Kalemin İngilizcesi nedir? Pen. Pen. Gömleğin İngilizcesi nedir? Shirt. Shirt. Yumurtanın İngilizcesi nedir? Egg. Egg. Ayakkabının İngilizcesi nedir? Shoe. Shoe. Kurbağanın İngilizcesi nedir? Frog. Frog. Bulutun İngilizcesi nedir? Cloud. Cloud. Teknenin İngilizcesi nedir? Boat. Boat. Peynirin İngilizcesi nedir? Cheese. Cheese. Aynanın İngilizcesi nedir? Mirror. Mirror. Kekin İngilizcesi nedir? Cake. Cake. Pazarın İngilizcesi nedir? Market. Market. Dağın İngilizcesi nedir? Mountain. Mountain. Tiyatronun İngilizcesi nedir? Theater. Theater. Adanın İngilizcesi nedir? Island. Island. Romanın İngilizcesi nedir? Novel. Novel. Kimliğin İngilizcesi nedir? Identity. Identity. Etiğin İngilizcesi nedir? Ethics. Ethics. Yaratıcılığın İngilizcesi nedir? Creativity. Creativity. Birliğin İngilizcesi nedir? Unity. Unity. Gizemin İngilizcesi nedir? Mystery. Mystery. Metaforun İngilizcesi nedir? Metaphor. Metaphor. Dürüstlüğün İngilizcesi nedir?
Integrity. Integrity. Paradigmanın İngilizcesi nedir? Paradigm. Paradigm. Direncin İngilizcesi nedir? Resilience. Resilience. Aydınlanmanın İngilizcesi nedir? Enlightenment. Enlightenment.